Bu şehirden birçok mutant çıkartacağım. Hepsi benim kölem olacak. Onları evrimleştirip kendi kölelerim haline getireceğim. Hiçbir şeyden haberleri olmayacak. Gönderdiğim ses dalgaları beyinlerini bozuyor.
Fakir, zengin arkadaşlarım, şehirde çok enteresan işler oluyor. Birileri Tatarante şehrindeki insanları kaçırıyor ve bu konu hakkında çok ilginç ihbarlar alıyorum. Galiba bir laboratuvar kurulmuş ve bu laboratuvarda deney olarak bizim insanlarımızı kullanıyorlarmış. Bu işin arkasında kim var bulmalıyız arkadaşlar. Hadi bildiklerinizi şimdi bana anlatın. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yok abi, ben gerçekten anlayamıyorum artık Kerem. Bu şehirdeki bela nedir? Bitmek tükenmek bilmez bir bela var başımızda. Sen var ya Kerem, merminin ucundasın ha. Senin ayağını kaydıracaklar. Seni var ya götürecekler. Haberin olsun. Çok var ya çok böyle ince bir ipin üstünde yürüyorsun. Senin aklını alacaklar Kerem. Dikkat etmesi gereken asıl sensin. Bize dikkat etmeliyiz ama dikkat etmesi gereken asıl sensin Kerem. Ayağını kaydırmak istiyorlar. Senin yüzünden var ya şehrin başına gelmeyen kalmadı ya. Seni götürmek istiyorlar Kerem. Seni götürmek istiyorlar.
Haha fakir sen bayağı tırstın yahu. Vallahi var ya sen çok korkak oldun ha. Ben sana söyleyeyim. Bazen maceraya atılmak istiyorsun, bazen de olaylardan çok korkuyorsun. Kerem ben gidiyorum, bana ihtiyaç varsa ara beni cepten canım benim, tamam mı? Evde çoluğum çocuğum var, biraz işler var. Onlarla uğraşayım. Herhangi bir durum olursa haberleşelim lütfen. Öpüyorum sizleri Mucukov. Arkadaşlar iyi ki yanımdasınız, iyi ki benimlesiniz. Bu şehri sizinle var ya ihya edeceğiz ihya. Hiç sıkıntı yok. Şimdi polislere haber verdim. Her yerde bu İnsan kaçakçılarını arıyoruz. Bu insan kaçakçılarını, insanlıktan nasibini almamış insanları elime geçirirsem var ya ağızlarını burnunu. Ama ben polisim, yapamam yapamam. Neyse, kanunlar çerçevesinde Tatarante'yi koruyacağız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bir Aslı'yı arayayım ya. Aslı'dan da haber çıkmadı. Bayağıdır Aslı'yla da konuşmadım. Zengin, Aslı telefonu açmıyor. Bizim evden geçerek Aslı'ya bakabilir misin ya? Merak etmeye başladım. Ben karakolu bırakıp bir yere gidemiyorum. Malum işler çok yoğun. Hadi arkadaşım eve giderken bir bize uğra. Bizi ara ya. Aslı telefonu bir yerde mi unuttun? Ne yaptın Aslı? Beni endişelendiriyorsun Aslı. Endişelenme Kerem. O işi ben hallederim. Hemen size gider bakarım. Aslı evde mi değil mi? Hemen ararız seni. Endişelenme. Sen işinin başına dön. Hadi ben gittim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Hoşçakalın canlar.
Ay evde hiçbir şey kalmamış ya. Gideyim Hamdi abiye biraz bir şeyler alayım. Biraz karnımızı doyuralım ya. Aman tanrım, sen de kimsin böyle? Hayır, senin burada ne işin var? Bu şehre sizin girmeniz yasak yasak, anlıyor musun beni? Hemen şehirden uzaklaş. Ben var ya Kerem komiserin karısıyım. Seni var ya Kerem komiser ne yapar biliyor musun? Derhal kendine gel, seni pis yaratık ucube.
Kim olduğunu gayet iyi biliyorum. Sen Kerem komiserin karısı Aslı'sın. Ancak şu anda buna ihtiyacım yok. Seni almam gerekiyor. Planlarımızın bir parçası olacaksın. Derhal benimle geliyorsun Aslı polis.
Gönderdiğim ses dalgalarıyla bayıldın Aslı. Ve şimdi bizimle birlikte bu büyük planın bir parçası olarak seni götürüyorum. Ve üzerindeki deneylerde çok güçlü mutantlar elde edeceğiz Aslı. Çok güçlü, bize çok yarar sağlayacaksın.
Kerem, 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 Kerem bir hoparlör kafa Aslı'yı kaçırdı arkadaşım. Çok üzgünüm, yetişemedim, yardım edemedim Kerem. Onu aldı ve götürdü. Adeta kucakladı ve götürdü Kerem. Ona bir şeyler dinletip onu bayılttı ve sonra kucağına aldı. Kolunun altına aldı ve kaçırdı Kerem. Yetişemedim arkadaşım. Nasıl olur zengin? Kim buna cesaret eder? Hoparlör kafa, hoparlör kafa. Onu hemen bulacağım. Onu var ya, onu ellerimle öldüreceğim. Zengin, nereye gittiklerini görmedin mi arkadaşım? Aslı'ya kim bunu yapar? Nasıl yaparlar? Onları bulup var ya, ellerinden çekecekleri var. Hemen helikopter hazırlamalıyım. Evet evet, hemen helikopter hazırlayıp her yere bakacağım. Bütün herkes, bütün polisler, bütün şehir halkı, herkes Aslı'yı aramaya başlasın. Her yere bakacağız, her yere arkadaşlar. Her yeri arayacağız, her yeri arayacağız. Bütün şehri talan edeceğim Aslı senin için. Bütün şehri talan edeceğim. Hiç merak etme. Hiç merak etme aşkım, seni öyle ya da böyle bulacağım. Söz veriyorum sana. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde iz yok. Nereye götürdün? Nereye götürdün benim sevgilimi? Seni var ya, hoparlör kafa gibi yapacağım kendime göre, haberin olsun artık. Yeter artık. Hep sevdiklerime, hep sevdiklerime bulaşıyorlar. Biraz da bana bulaşın. Hepinizin canı cehenneme diyeceğim artık. Yeter, yeter, çok sıkıldım. Neredesin Aslı? Neredesin sevgilim? Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Arıyorum, arıyorum. Hiçbir iz bırakmamışlar. Adeta toz olup kuş olup uçmuşlar. Benzinliğe gelmiş olabilirler mi? Hoparlörün benzine ihtiyacı olabilir mi? Bekçi. Evet, bekçi de bir şey görmemiş. Hiç kimse bir şey görmemiş. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, neler neler. Hayır. Bu da ne böyle? Sizi buldum. Sizi buldum. Derhal aşağı iniyoruz helikopter. Derhal aşağı iniyoruz. Beni indir. İşte orası. Yepyeni bir laboratuvar. Şehrin dışında kimsenin bilmediği bir yer. İşte sizi yakaladım. Şimdi var ya, benden çekeceğiniz var. Aşağısı adam kaynıyor Aslı. Ancak hiç merak etme. Özel kuvvetler kostümlerimi giydim. Bordo beremi taktım. Senin için geliyorum Aslı. Hepsini alaşağı edeceğim. Ne var ne yok hepsini yok edeceğim Aslı. Bekle beni. Arkadaşlar sessizce sokuldum. Çok az bir mesafe kaldı. Ve çok sessiz olmam gerektiğinin farkındayım tabii ki de. Eğer bir ses çıkartırsam Aslı'ya zarar verebilirler. Ve ben bunu asla istemiyorum. Şimdi hepsini tek tek indireceğim ve çok sessiz olacağım. Şimdi beğenilerinizle bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hiçbirine şans tanımayacağım şimdi.
Alın bakalım, alın. Hızlıca içeri gitmem gerekiyor. Aslı, Aslı geliyorum Aslı. Aslı. Şimdi bu kapının arkasında ne var acaba? Çok merak ediyorum. Bu kapının arkasında inşallah Aslı'ya bir şey olmamıştır. Aslı dayan, ben geldim. Ben geldim Aslı, buradayım, kapının önündeyim. Şimdi bu kapıyı havaya uçuracağım ve seni kurtaracağım. Acaba kapı açılacak mı Aslı? Şimdi onu deneyip içeri giriyorum. Sakın korkmayın. Ben Kerem Komiser. Aslı başlıyorum. Merak etme. Bombayı yerleştirdim. Şimdi sıkı durun. Kapıdan uzak durun. Herkes kapıdan uzak dursun. Başlıyoruz. Bir, iki ve gümbür. İşte bu ka- Aman tanrım, burası da ne böyle? İşte içerideyim. Aslı, çok şükür iyisin Aslı. Üşümüşsün, hapşırıyorsun. Aslı kendine gel. Hemen seni buradan çıkartacağım. Hemen gidiyoruz Aslı. Hemen gidiyoruz buradan. Bekle beni. Şu kapıları da açalım. Hadi Aslı. Hadi gidelim yuvamıza. Hadi bebeğim.
Ah ballı sütüm, geleceğini zaten biliyordum. O hoparlör kafa beni hiç korkutamadı biliyor musun? Ancak burada insanlara, yaratıklara çok kötü şeyler yapıyorlar. Onları mutasyona uğratıyorlar bebeğim. Burası hakkında hemen işlem başlat. Burayı kapat, yık. Buradaki her şeyi kurtar.
Size söz veriyorum. Ben Tatarante şehrinin Kerem komiseri. Benim şehrimde böyle kötülüklere, böyle zalimliklere asla yer olmayacak. Ben burada olduğum sürece bu kötülükler tabii ki de silahımın tadına bakacaklar. Şimdilik kaçmış olabilirsin hoparlör kafa. Ancak seni elime geçireceğim. Elbet yakalayacağım. Şimdi beğenip abone olup bizi güçlendirin arkadaşlar. Bu kötülüklerin üstesinden hep birlikte geleceğiz. Şimdilik hoşça kalın.